Şey bile kızıyor yani. Ne diyorlar ona?
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, Emine ablanın evine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız bizler de çok çok iyiyiz. Emine ablaya geldim. Hemen e, yaptım, turşulamdan getirdim. Emine abla da tatsın dedim. Ona da şifa olsun inşallah dedim.
Sağ ol.
Ha, ondan sonra e, arkadaşımızla da buluştuk. Bak burada e, yeni tanıştık. O da çok tatlı Figen.
Bir gel.
Ondan sonra her zaman görüşürüz inşallah. Kahve yaptı Emine abla bize. Çok güzel fincanları falan böyle ben kuşlu kuşlu fincanlarla vallahi billah. Can ciğer Emine ablam. İyi ki tanımışım onu.
Allah razı olsun ya.
Allah razı olsun ondan.
Ne olacak?
Vallahi binadaki komşuluğa, komşuluklara bayılıyorum arkadaşlar ben. Yemin olsun bayılıyorum. Çok da güzel, Emine ablanın evindeyiz. Akşam buradadım kız. Akşam geldim.
Olsun kız, boş ver.
Aha yine geldim, yemin olsun size.
Boş ver.
Her zaman gelip gidiyoruz işte.
Ona çat kapı komşuluk derler.
Al. Değil mi? Çat kapı komşuluğu ben çok seviyorum işte.
Hiç vallahi. Hiç.
Bana da diyorum hemen çıkın gelin, tık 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 vurun kapıyı diyorum.
Yani.
Çıkın çıkın gelin Seda Sayan gibi.
<laughs> Çıkın, evet çıkın çıkın gelin Seda Sayan gibi.
Sıkıldım.
<laughs> Ay Emine ablanın mutfağında televizyonu televizyonu arkadaşlar bak çok böyle şey zevkine oturuyor, düşkün böyle maşallah, nasıl güzel bak.
Ne yapalım kızım? Can sıkıntısı. <laughs>
Vallahi her şeyi burada. Çok otur. Burası çok sıcak geliyor bize. Bütün komşular burada toplanıyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Ama Emine abla kendisi çok sıcak.
Senin evin benim evim de.
Evet vallahi Emine abla kendisi sıcak.
Döre kadar oturuyoruz.
Yaz olsa bahçede oturursun.
Değil mi? Yaz olsa dışarıda çıkarız vallahi.
Yaza yaza.
Bahçede.
Sağ olursa gel seneye.
He öyle dedim ben zaten, bir masa kuralım diyorum şuraya diyor.
Ölmezsek.
Akşam sabah bir şeyler yapıp yapıp indirem diyorum, indirelim.
Ölmezsek.
Şuraya arada
He. Ha,
İnşallah inşallah.
oturulursun be ya.
kimimiz çayı getirir, kimimiz keki getirir, kimi poğaça getirir.
İnşallah.
Oh mis
Aa,
O
gibi otur.
biz kahvelerin önüne gidiyoruz.
da mı olur?
Kahvelerin önünde oturuyoruz tabii.
Oraya da gideriz.
Her akşam oradayız.
Oraya da gideriz, kahvenin önüne diye gidiyoruz.
İnsan gören mi?
Vallahi oraya da gideriz.
Ya artık
Ben burayı çok sevdim vallahi. Tam benlik arkadaşlar, tam benlik.
Her şey yakın.
<laughs> Ay olsun.
Bakkal, çakal hepsi.
İyilik, güzellik varken kötülüğü ne gerek var değil mi ya?
Yani.
Boş verin vallahi billahi. Ben öyle seviyorum zaten. Arkadaşlar şimdi markete gireceğim. Beraberce gireriz. Orada görüşürüz. Hadi hoşça kalın şimdilik. Markete geldim arkadaşlar şöyle. Tavuk alacağım. Bir tane de. Ondan sonra başka ne alacağım? Başka pek bir şey yok herhalde. Ekmeğimi aldım. Kolamı alacağım. Tamam, bu kadar. Evde görüşürüz. Aldıklarımı gösteririm size. Alacaklarımı aldım. Emine abla da oturduk. Kahvemiz, çayımız içtik. Muhabbet, sohbet çok güzeldi arkadaşlar. Hemen çıktım, yemeğimi koydum. Ee, şeyimi pişirdim. Ne onun adı? Karnabahar haşlamıştım. Onu pişirdim.
Şöyle arkadaşlar, sosunu keşke yaparken gösterseydim size. Bir tane yumurta, iki kaşık un, bir bardak yoğurt. Güzelce çırptım. Karnabaharlarımı döşedim üstüne de sosunu döktüm. En sonda kaşarını koydum böyle. Mis gibi oldu. Çok lezzet oluyor böyle arkadaşlar. Yapın deneyin. Ondan sonra bunu yaptım. Şimdi bir de ne koydum? Ee, tavuğum vardı işte tavuk. Onu koydum. Onu kızartıyorum şu anda. Şöyle. Ondan sonra şimdi bunun yanına da birkaç tane biber de atayım galiba. Mehmet amca, ben sofrayı hazırlıyorum. Sofrayı hazırlıyorum ben, tamam mı? Misafirim geldi. Mehmet amca geldi bana da. Ee, ne yapıyorsun, ne ediyorsun kızım diye gelmiş. Sağ olsun. Şimdi beraberce yemek yiyeceğiz inşallah.
Şöyle domates koydum, biber de koydum. Oh, şakır şakır kızarsın bakalım. Emine ablanın komşuluğu çok güzel. Hepsi çok tatlı artık komşularımın. Emine ablaya gelen giden çok oluyor. Geleni gideni çok oluyor. Hemen çağırıyor da. Gel Hatice, gel Hatice kahve içiyoruz. Gel Hatice şunu yapıyoruz. Ama ben de seviyordum öyle şeyi. Hemen söndürdü. Şey yemeğimi oğlana bıraktım. Dedim ki karnabaharlar haşlanıyor. Bak koy oğlum dedim. Ben hemen gezeyim geleyim biraz. Oradan azıcık markete geçtim. İşlerim var. Onları hallettim. Ondan sonra pirincim şeyim yoktu. Onları aldım işte. Şöyle arkadaşlar nerede o? Gösteririm dedim size ama boşalttım bile yani. Şöyle bir kuru fasulye aldım. Ondan sonra şunu aldım. Şöyle e, şehriye, tel şehriye aldım. Bunu boşalttım kavanoza. Bunu da bir kilo aldım. Bir kilo da pirinç aldım işte. Ondan sonra kola aldım. Ekmeğimi aldım. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Allah hepimize alma gücü versin Rabbim. Hiçbirimizi darda bırakmasın. Hı. Çok güzel oldu. Şimdi ben gideyim şu masamı sileyim. Sen olsan da yiyecek, olmasan da Mehmet amca. Telaşa yapma diyor. <laughs> Ay, yaz. Hemen salatalığımı da götüreyim. Şu pişe koysun.
Şeyi kestim arkadaşlar. Şöyle karnabaharımı. Şöyle görüyor musunuz? Bakın. Hemen alıyorum şöyle. He? Gidiyor mu? Tamam.
Pazar arabasını döktü dışarıya. Onu getirmiş. Sarı biberler de kızardı. Bunları da alayım. Tamam, soframızı da hazırladık. Bunu da ağzını kapatayım.
Heh, Mehmet amcam da gelmiş böyle. Hadi gel Mehmet amca.
Elini çekip durma.
He?
Elini çekip durma.
Arkadaşlar bir soframızı hazırladık. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra görüşürüz. Hadi bakalım.
Ben görmedi bir şey var zannediyorum.